Deraliye 906 bizzat halledilecektir. Elaziz Valisi Galip Beyefendi'ye. C2 Eylül 1919 numara 2 arz olunmuştur. İrade-i saniyesi bugün çıkacaktır. Dolayısıyla katiyet kazanmıştır. Talimat şudur. Malumunuz olduğu üzere Erzurum'da kongre namı altında birkaç kişi toplanarak bir takım kararlar aldılar. Ne toplantıların ne de aldıkları kararların esası ehemmiyeti vardır. Fakat bu haller memleketçe bir takım dedikodulara sebep oluyor. Avrupa'ya ise pek mübalağayla aksettirilmekte oluyor. Bundan dolayı pek fena tesirler hasıl etmekte oluyor. Ortada ehemmiyet verilecek hiçbir kuvvet, hiçbir vaka olmadığı halde yalnız bu mübalağalardan ve kötü tesirlerden endişeye düşen İngilizlerin yakında Samsun'a epeyce bir kuvvet çıkaracakları anlaşılıyor. Hükümetin her tarafa olduğu gibi tarafınıza da icra ettiği malum tebligata aykırı hareketlerine devam etmekte olursa çıkarılacak yabancı kuvvetlerin Sivas'a ve oradan daha ilerleyerek birçok mahalleri işgal etmeleri ihtimali uzak değildir. Buysa memleketin menfaatlarına bittabi aykırıdır. Erzurum'da toplanan malum şahısların yakında Sivas'ta toplanarak yine bir kongre yapmak istemekte oldukları vaki haberleşmelerden anlaşılıyor. Böyle 5-10 kişinin orada toplanmasından hiçbir şey çıkmayacağı hükümetçe malumdur. Fakat bunları Avrupa'ya anlatmak mümkün değildir. İşte bunun için bunların orada toplanmasına meydan vermemek icap ediyor. Bunun için de her şeyden evvel Sivas'ta hükümetin tam itimadına mazhar ve memleketin selametine uygun olan tebligatı harfiyen icraya azimli bir vali bulundurmak lazım gelmektedir. Zat-ı valalarını onun için oraya gönderiyoruz. Gerçi Sivas'ta kongre yapmak istemekte olan birkaç kişiye engel olmak o kadar güç bir şey değilse de, erkan ve üst subay ve subaylar ve askerin bazıları da bunlarla hemfikir oldukları anlaşılmasına nazaran hükümetin alacağı tedbirlerin ellerinden geldiği kadar zora sokacakları ve malum şahısları mümkün olduğu kadar kollayacakları nazara dikkate alınarak güvenilir 1-200 kişinin refakatinizde bulunması muvaffakiyetin temini için münasip görülmektedir. Bundan dolayı evvelce yazdığım gibi oralardaki Kürtlerden itimat edilen 100-150 kadar süvariyi birlikte alarak ve niçin oradan gidildiği hiç kimseye sezdirilmeden Sivas'a hiç kimsenin beklemediği bir zamanda ulaşarak vali ve kumandanlığı hemen ele alacak ve oradaki jandarma ve askeri miktarı cüzi olmakla beraber iyi idare edecek olursanız karşınızda başka bir kuvvet bulunamayacağı için derhal nüfuz tesis ederek toplanmaya meydan vermemiş olacak ve orada bulunanlar varsa hemen yakalayıp muhafaza altında İstanbul'a gönderebileceğiniz meydandadır.
Bu suretle kazanılacak hükümet nüfuzu ve iktidarı dahilde maceracı hareketlerde bulunanları yıldırarak bu gibi hoşa gitmeyen hareketlerin vukuuna mani olacağı gibi, hariçte de pek ziyade iyi tesir ederek yabancıların asker çıkarmak ve oraları işgal etmek hususlarındaki tasavvurlarından vazgeçmeleri için hükümetçe kuvvetli bir dayanağa müracaat ve teşebbüs teşkil edecektir. Zaten Sivas ahalisinin bazı ileri gelenlerinden sağlam olarak öğrenildiği üzere, ahali bu politikacıların tahriklerinden para toplamak için vaki olan baskılarından pek ziyade nefret etmekte ve bunların önlenmesi için hükümete her surette yardıma hazırdır. Orada jandarmaya derhal yazılacak istenildiği kadar efrat bulunacağı ve buna nüfuzlu kimseler tarafından özel olarak yardım edileceği ihbar edilmektedir. Bu suretle kafi miktarda ve hükümete kuvvetle bağlı bir jandarma teşkil edildikten sonra birlikte götüreceğiniz süvarileri gönüllerini alarak yerlerine iade ederiz. İşte yapılacak tedbirler bundan ibarettir. Bunun büyük bir kolaylıkla ve muvaffakiyetle tatbiki yalnız son derece gizli tutmaya bağlıdır. Sivas'a memuriyetinizden, hatta o taraflara gideceğinizden, aile efradınızdan en emin olduğunuz hiçbir kimseye bile bahsetmeyiniz ve Sivas'a girinceye kadar maksadı yanınızdakilere dahi sezdirmeyiniz. Bu muvaffakiyetin esas şartıdır. Bu yüzden şimdilik herhalde ailenizi orada bırakarak etraftaki aşiretleri teftiş için 5-10 gün duracağınızı aile efradınıza ve diğerlerine ifade ederek hemen hareketle bir gün evvel Sivas'a ansızın ulaşmaya gayret eylemelisiniz. Oraya vardığınızda aşağıda yer alan telgrafnameyi icap edenlere tebliğ edip vali ve kumandanlığı ele alarak hemen işe başlamalısınız. Bir taraftan da makine başında nezarete keyfiyeti bildirmelisiniz. Bu suretle vaziyet malum olur olmaz size yine makine başında tarafımdan halin icabına göre gerekli tebligat icra olunacaktır. Bu suretle işe başladıktan sonra ne vakit münasip görürseniz ailenizi ve eşyanızı Sivas'a getirtebilirsiniz. Şu kadar ki şimdi orada bulunan Reşit Paşa'nın valilikten azlolunduğu, yerine diğerinin gönderileceği yer nasılsa duyurularak adı geçen tarafından nezarete müracaat edildiğinden ve isimleri malumunuz olan kimselerin Sivas'ta yakında birleşmek istedikleri vaki olan bildirimlerden anlaşıldığından, boşuna bir dakika geçirilmeyerek bir an evvel hareket ve bir saat evvel ulaşmaya gayret etmeniz de keyfiyet gereği mühim ve elzemdir. Bu sebeplere ve düşüncelere göre ne vakit hareket edebileceğinizin ve ne kadar müddette ulaşabileceğinizin bildirilmesi gereklidir. Sivas'ta göstereceğiniz telgrafname şudur.
Zat-ı âlilerinin Sivas Vali ve kumandanlığına tayinleri, Meclisi Vukela kararıyla sunulup Padişah Hazretlerinden şerefle çıkan yüksek iradeleri gereği olduğundan hemen hareketle bu telgrafnameyi Sivas'taki mülki ve askeri memurlardan icap edenlerine gösterip vali ve kumandanlığı üstlenerek vazifeye başlamaları ve hemen keyfiyeti bildirmeleri tebliğ olunur. 3-9-1919 Dahiliye Nazırı Adil, Harbiye Nazırı Süleyman Şefik. Gayet aceledir. Baba Ali'den 6 Eylül 1919. Malatya'da Elaziz Valisi Galip Beyefendi'ye. C. 6 Eylül 1919. Eşkıya takibi için sevk olunacak kuvvet masraflarının jandarma tahsilatına mahsuben mal sandığından ödenmesi zaruridir. Kaç kuruş sarf olunacağının ve sevk edilecek kuvvetin miktarıyla hareket gününün süratle bildirilmesi. Nazır Adil. Dahiliye Nazırı 3 gün sonra da Ali Galip'in bir telgrafına cevap olduğu anlaşılan şu telgrafı veriyor. Aceledir. Deraliye. 9-9-1919. Malatya'da Elaziz Valisi Beyefendi'ye. C. 8 Eylül 1919. Numara 2. Sivas'ta güvenilir vasıta olmadığı için kafi malumat alınmamaktaysa da, ora ahalisinden burada bulunan bir adamın ifadesine ve diğer yerlerden de alınan genel malumata göre, evvela ahali bu tahriklere taraf değildir. İkincisi, asker yok denecek kadar azdır. Bu hareketi idare etmekte olanlar malum şahıslarla kumandan ve subaylardan bazılarıdır. Bunlar işe milli bir şekil vererek maksatlarını benimsetmeye çalışmaktadır. Halbuki millet bu işlere taraf değildir. Orası daha yakın olduğu için istediğiniz malumatı daha kolaylıkla elde edebilirsiniz. Bununla beraber gazeteler her nasılsa oraya memuriyetinizden bahsettikleri için bir gün evvel gitmeniz daha ziyade ehemmiyet kazanmıştır. Birlikte bulunduracağınız kuvvetin ne kadar ziyade olursa muvaffakiyeti o nispette kolaylaştıracağı meydandadır. Bu kuvvetin miktarıyla hareket vaktinizin bir gün evvel tayinini ve bildirilmesini bekliyorum. Nazır Adil. Ali Galip Bey cevaben Malatya'dan son olarak şu telgrafı veriyor. Gayet acele ve gizlidir. Bizzat çözülecektir. Dahiliye nezaretine. Bu ayın 14. günü kafi kuvvetle eşkıyanın takip ve yakalanması için Malatya'dan hareket edecek şekilde gerekli tedbirler icra edilmiştir. Allah'ın yardımıyla çarpışmada neticeden muvaffakiyet olduğuna itimat buyurulsun. Yalnız bildirimlerin cevapları ve gerekleri geciktirilmemelidir.
9-9-1919 Elazığ Valisi Ali Galip. Bu telgraftan 9-10 Eylül gecesini hükümet dairesinde heyecanlar içinde sabaha kadar uykusuz geçiren Ali Galip'in 9 Eylül 1919 günü henüz kahramanlığının üzerinde ve Allah'ın yardımıyla çarpışmada muvaffakiyetten pek ümitli olduğu anlaşılıyor. Efendiler, vaka ve bu vesikalardan haberdar edilen üst seviyedeki mülki memurlardan Dahiliye Nazırı Adil Bey'e ve kumandanlardan da Harbiye Nazırı Süleyman Şefik Paşa'ya itimatsızlığı ihtiva eden telgrafnameler çekilmesinin uygun olacağı düşünüldü. Herkesin nazarı dikkati çekildi. Sivas Valisi Reşit Paşa'nın telgrafa cevap veren Adil Bey'in şu sözleri ne kadar hayret verici ve gariptir. Adil Bey bahsettiğim telgrafını şu cümlelerle bitiriyordu. Elbette halife cenaplarının yüksek iradelerinin hükmüne itaat etmek lüzumunu takdir edersiniz. Efendiler, tesadüfen bu haberleşme esnasında ben de telgrafhanede bulunuyordum. Bir aralık dayanamadım, şu telgrafı karalayıp çekilmek üzere memura verdim. 10-11-9-1919 Dahiliye Nazırı Adil Bey'e. Milleti padişahına maruzatta bulunmaktan men ediyorsunuz. Alçaklar, caniler, düşmanlarla millet aleyhinde hainane tertiplerde bulunuyorsunuz. Milletin kudret ve iradesini takdirden aciz olduğunuza şüphe etmiyordum. Fakat vatan ve millete karşı hainane ve boğazlanırcasına harekette bulunacağınıza inanmak istemiyordum. Aklınızı başınıza toplayın. Galip Bey ve hempaları gibi eblehlerin ahmakça olan boş vaatlerine kapılarak ve Mr. Novil gibi milletimizin ve vatanımız için zararlı olan yabancılara vicdanınızı satarak yaptığınız alçaklıkların milletçe tatbik olunacak mesuliyetini nazarı dikkatte tutunuz. Güvendiğiniz şahısların ve kuvvetin akıbetini öğrendiğiniz zaman kendi akıbetinizle mukayeseyi unutmayınız. Mustafa Kemal.